Merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Rıza Korkut. Gelecek Şimdi kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır yüz yüze sohbet ederek bir video çekmemiştim. Kısmet bugüneymiş. Biliyorsunuz dün Comnet aniden internet hizmetlerini kapattı. Aboneler bir anda internetsiz kaldı. Yaptığı duyuruda da zaten internet hizmeti artık vermeyeceklerini, dün itibariyle bu işi sonlandırdıklarını söylediler. Bu, bu bir anda olan bir şey mi? Değil. Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir arkadaşlar. Ben de biliyorsunuz uzun zamandır çektiğim tüm internet konulu videolarda mutlaka ve mutlaka Comnet'ten uzak durmanızı, Comnet'in hiçbir şekilde tarafımızdan önerilmediğini yazıyordum arkadaşlar, söylüyordum ve kurumsallığı bir türlü yakalayamadı. Çünkü bütün işlemlerinde, bütün destek taleplerinde, bütün yaptıkları her türlü müşteri diyaloglarında olaylar hep kişiselleştirdiler. Nasıl kişiselleştirdiler? Mesela benim başıma gelen olayı söyleyeyim. Mert Kuşkapan'ı biliyorsunuz. Mert Kuşkapan'a güvenerek, o biliyorsunuz <laughs> Comnet'in en büyük savunucusu, en büyük sponsoru. Arkadaşlar sabit I P alma ihtiyacım oldu. Sabit, sabit I P'mi aldım ama çalışmıyordu. Bir gün iki gün bekledim, çalışmayınca destek talebi açtım. Dedim böyle böyle sabit I P'mi kullanamıyorum. Sonuçta ödemesini de yaptım, günüm geçiyor. Bana ilgileneceklerini söylediler ama aradan iki üç gün geçti, hiç cevap dönmeyince tekrar yazdım. İlgili birim aktardığını, işte döneceklerini söyledi. Bir hafta oldu yine dönmediler. on gün oldu yine dönmediler. En sonunda yine yazdım, dedim benim destek talebim ne oldu? Sabit I P'm çalışmıyor. Çok basit bir sorun yani. Çözülecek bir şey ama çözülmüyor. Bir problem göremedik diye tik, ticket'ımı, desteğimi kapatmışlar arkadaşlar. Her insan gibi sinirlendim. Sonra sakinleştim. Dedim ki siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Yazdığım tek şey bu. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Ben on gündür size yazıyorum. İlgileniyoruz, ilgileniyoruz, ilgileniyoruz ama bugün hiçbir sorun yok diye destek talebimi kapatmışsınız ama hala sabit I P'm çalışmıyor. Verdikleri cevabı söyleyeyim arkadaşlar. Sizle dalga geçen yok. Terbiyesizlik yapmayın. Terbiyesizlik yapmaya devam ederseniz internet hizmetinizi kapatacağız. Yani olaya bakar mısınız? Kurumsallığa bakar mısınız arkadaşlar? Böyle bir kurumsallık olabilir mi? Mümkün değil. Olayı nasıl kişiselleştiriyorsun bu kadar? Ya ben mesela size şöyle söyleyeyim. Beğenirsiniz beğenmezsiniz. Türk Telekom'la yaşadığınız bir olayı anlatayım. Arkadaş TürkNet'e geçmek istiyordu ama bu servis sağlayıcısı olan Türk Telekom'u arayıp ne kadar cayma bedeli çıkacağını öğrenemiyordu. Ben yardımcı olayım diye beraber aradık. Müşteri hizmetleriyle ben konuştum onun adına. Müşteri hizmetleri işte beş bin altı yüz civarında bir cayma bedeli çıkarttı. Ve ben de arkadaşa baktım. O da tamam teşekkür ederiz dedik. Telefonu kapattım zannettim, kenara koydum. Arkadaş küfür etmeye başladı. Ben sizin işte Baya baya küfür etti arkadaşlar ve gerçekten öyle böyle bir küfür değildi. Karşı tarafta da bir bayan var sonuçta, telefonu kapatmamışız. Ve bir ses geldi arkadaşlar telefondan. Beyefendi lütfen telefonu kapattıktan sonra devam edebilir misiniz? Biz siz kapatmadan, müşterilerimiz kapatmadan telefonu kapatamıyoruz. Böyle bir yetkimiz yok dediler. Biz tabii, ben biraz utandım ama özür diledim. Kapattım telefonu. Düşünsenize bir bunu Comnet'le yaşadığınızı. Saniye sürmeden internetiniz kapanır ve hiçbir muhatap bulamazdınız arkadaşlar. Yani küfür edin demiyorum ama kurumsallık böyle bir şey arkadaşlar. İki olayı karşılaştırdığınızda bakın, birisinden avrat küfür ediyoruz ama ne kadar kibar bir şekilde lütfen siz kapattıktan sonra devam eder misiniz diyorlar. Diğerinde ise siz benimle dalga mı geçiyorsunuz diyorum ve bana diyor ki terbiyesizlik yapmayın, terbiyesizlik yapmaya devam ederseniz internetinizi kapatacağız. Ve ben de dedim ki tabii siz beni kovamazsınız, ben kendim istifa ederim. Bir hafta içerisinde kendime uygun bir servis sağlayıcı bulup geçeceğim, merak etmeyin. Sizinle bundan sonra işim olmaz dedim. İyi yaparsınız dediler. Tekrar destek talebini kapattılar. Yani arkadaşlar bu şekilde zaten bir yere varamazdılar. Ve internette araştırdığınızda onlarca, yüzlerce, binlerce böyle şikayet var arkadaşlar. Bir sabah kalkıyorsun, internetin kapatılmış, online işlem merkezine girmeye çalışıyorsun, böyle bir hesap yok ve hiçbir muhatap bulamıyorsun. Sebep ne? Destek talebinde sorunu çözemedikleri için, küçücük de bir tartışma olduğu için hemen kapatmışlar. Daha daha küsmüş, dağın haberi yok hesabı. Veya şöyle bir şey olabiliyor. Mesela internet hizmetinden memnun kalmayabiliyorsunuz. Tabii herkes gibi hakkınız. Başka bir servis sağlayıcıya geçiyorsunuz arkadaşlar. Gün geliyor, tekrar dönmek istediğinizde talebiniz, başvurunuz reddediliyor. Sebep ne? Siz daha önce bizden hizmet almıştınız, başka operatöre gittiğiniz için artık gelemezsiniz diyor. Yani böyle yaparak zaten kendi fişlerini çekmişlerdi arkadaşlar. Ve bildiğimiz kadarıyla tabii bunun konunun detayını kendileri daha sonra belki açıklarlar. Türk Telekom'a da zaten borçları vardı. Borçlarından dolayı Türk Telekom kendi altyapısını kullandığı için Türk Telekom tarafından internet hız kapasiteleri, bant genişliği yarıya indirilmişti, öyle biliyorum. Bu sebeple zaten müşterileri mağdur olmaya başlamıştı. Bırakın fiberi, V D S L, A D S L'de bile olmaması gereken pingleri görüyordu arkadaşlar. Bu da zaten müşterileri çok rahatsız ediyordu, huzursuz ediyordu. Çözüm bulamıyorlardı ve tabii bunu da kimseyle paylaşmadıkları için bu problemlerini burada bir çözüm bulamıyorlardı arkadaşlar. Hal böyle olunca da beceriksizliklerin sonucunda maalesef patladılar. Tabii mağdur olduk. Yani ben olduk derken çevremde bir sürü insan ben aradı, ne yapacağız, ne yapacağız? Dedim yani başka abone, başka yere gidin. Yapacak bir şey yok. Bence bir an önce yapacağınız tek şey arkadaşlar, hemen aboneliğinizi iptal ettirin. Varsa içeride paranızı talep edin. Yoksa hakem heyetine başvurun. Kredi kartıyla ödediyseniz yakın zamanda kredi kartına itiraz edin. Hizmet alamadığınıza dair mutlaka paranızı geri almaya çalışın.
Ben kendi rızalarıyla en azından kısa sürede paralarınızı geri ödeyebileceklerini düşünmüyorum. Ha, düş-, ödeyebilirler. Kimsenin günahını almayalım ama bence işinizi sağlam alın diye düşünüyorum arkadaşlar. Diyeceksiniz ki şu an biz ne yapalım? Hangi operatöre gidelim? Arkadaşlar gördünüz işte ön ödemeli olan hizmetler, yani taahhütsüz hizmetler geçmiş yıllarda, geçmiş zamanlarda biraz tabii bize cazip geliyordu. İşte istediğimiz operatöre geçme özgürlüğü falan filan ama günümüz şartlarına biliyorsunuz ekonomik sebeplerden dolayı sürekli olarak internet servis sağlayıcıları fiyat artırma yoluna gidiyor. Bu durumda artık geldiğimiz noktada tekrar başa döndük arkadaşlar. Taahhüt daha cazip bence. Yapacağınız şey çok kolay. Eğer olabiliyorsanız, yani Türk Telekom altyapınız varsa bence direkt Türk Telekom abonesi olun ve bir taahhüt verin ve kafanızı uzun bir süre rahat etsin arkadaşlar. En azından sabit fiyat. Ben mesela şu an bin megabit kullanıyorum Türk Telekom altyapısıyla. bin megabit'e arkadaşlar şu an beş yüz yetmiş lira para ödüyorum ve daha önümde bir sene var. Bunun tek sebebi daha önce taahhüt vermiş olmam. Şu an ben bin megabit'i başka hiçbir yerden bu fiyata alma şansım yok. TürkNet'ten falan bahsetmiyorum. TürkNet altyapısı işte bin megabit upload, download tabii ki o farklı bir olay ama ben Türk Telekom altyapısından bahsediyorum. Süper Online'da da var ama Süper Online altyapısı her yerde yok tabii ki. Süper Online de olabilir. Hatta TürkNet hepsinde olabilir arkadaşlar. Mutlaka kendi altyapınızın taahhüdünü verin. Kendi altyapınızdaki Türk Telekom olur, Süper Online olur, TürkNet olur. Mutlaka aboneliğinizi başka bir yerden almayın arkadaşlar. Mağduriyet yaşamayın. Bu benim tavsiyem. Uyarsınız, uymazsınız. Bence artık taahhüt devri tekrar başladı arkadaşlar. Ben şu an Mert Kuşkapan'dan da sevgili kardeşim seni seviyorum, sorun yok ama en azından bir özür bekliyorum. İnsanlar gerçekten sana güvendiler, mağdur oldular. Bu senin suçun değil belki ama en azından bir açıklama yapman gerekiyor diye düşünüyorum. Şunu da söylemek isterim arkadaşlar. Biliyorsunuz Comnet'in tek hizmeti internet servis sağlayıcılığı değildi. Şu an data center'ları falan da var biliyorsunuz. Farklı servislerde de hizmet veriyorlar. Bence bu süreç onlara da sıçrayabilir diye düşünüyorum. Bence sunucularınız varsa data center'da bir gidip görüşün, konuşun, süreç hakkında bilgi alın. Eğer problem çıkarsa büyük mağduriyet yaşarsınız çünkü biliyorsunuz o daha da geri dönüşü olmayan problemlere sebep olacak bir durum. Belki sadece kendi sunucunuzdur, kendi verileriniz kaybolabilir ama bir de müşterileriniz varsa, hani Comnet'e güvenip oraya koyduğunuz sunucunuzdan sağladığınız hizmetler varsa çok ciddi mağduriyetler yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bu sebeple bence benim görüşüm onunla da ilgili en azından bir aksiyon alın. Bir kendinizi garantiye alın. Ne olur ne olmaz. Olur diye demiyorum ama ne olur ne olmaz. Eğer bu tarzda davranışları orada da sergiliyorsalar, kurumsallıktan o, o alanda da uzaksalar bunun da olacağı eninde sonunda budur arkadaşlar. Çünkü hiçbir zaman ekmeden biçemezsiniz. Müşteriye değer vermeden değer göremezsiniz. Değer görmezseniz de eninde sonunda batarsınız. Ticaretin kuralı bu.
Yapacak bir şey yok. Ben o gün içimde kalmıştı. Gerçekten zoruma gitmişti. Bugünün olacağını görmüştüm, biliyordum. Herkese de söyledim, uyarıyordum. Başka insanlar da uyarıyordu ama kimse dinlemedi. Dinlemeyenler de şu an mağdur oldu. Yapacak bir şey yok. Dediğimi yapın. Bir şekilde paranızı almaya bakın. Beni dinlediğiniz için size teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yine başka güzel bir konuda görüşürüz inşallah. Bu konuyu ben burada artık kapatmak istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, bu videoyu beğenmeyi ve hatta yorum yazarak bu konuda da tartışmayı unutmayın. Belki savunanlar olacaktır. Onlar da yazsın gerekçelerini, sebeplerini. Problem yaşayanlar da yazsın. Ve orada tartışabiliriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, bilgiyle kalın. Hoşça kalın.